Arel. Bugün sizlerle beraber PLS'de nasıl Türk takımların ya da yabancı takımların logosunu yapabiliriz yapacağız. Evet arkadaşlar, hemen videomuza başlayalım. İlk önce giriyoruz buraya. İstediğiniz bir tane takım seçin. Ben diyorum Fener ya da GS diyelim. Galatasaray. Dur, olmadı da Galatasaray. Galatasaray şunu yapıyorsunuz, 512 x yani çarpı 512 logo diyeceksiniz. Tıkladığınızda burada istediğiniz bir tane takım seçeceksiniz. Yani takım logo seçeceksiniz. Mesela su hoşuma gitti. Buna bir kere tıklıyoruz. Açılıyor. Sonra su dosya Galatasaray Sport Kulüp logo PNG var ya. Ona tıklıyorsunuz. Aa, dur olmadı. Tıklıyorsunuz bir kere. Açılıyor. Böyle bir şey olacak. Sonra bunu basılı tutacaksınız. Bazen olmayabilir arkadaşlar. Siz de başka logolar deneyin. Burada bağlantı adresini kopyala diyor. Bir kere tıkladığınızda kopyaladı. Buradan çıkıyorsunuz. Ben hemen PLS'ye gireyim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Buradan hemen load logoya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra böyle bir şey çıkacak. HTS Update Weekend. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Sonra basıyorsunuz. Hemen böyle bir ekran verecek size. Aynen bakın arkadaşlar. Galatasaray şey oldu. Hemen buradan ben de ismini değiştireyim. Galatasaray yaptık. Evet arkadaşlar, böyle takımları değiştirebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.